Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bülent Ersoy'un annesinin tabutu başında ettiği dua dikkat çekti. "Benim günahlarımla onu cezalandırma." Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'ndan sosyal mesafe uymak kaydıyla aldığı özel izinle annesini son yolculuğuna uğurlayan Bülent Ersoy'un tabut başında "Allah'ım anacığımı cezalandırma, varsa günahları affet, benim günahlarımla onu cezalandırma" diyerek dua etti sevgili izleyiciler. Evinde geçirdiği kalp krizi sonucu 86 yaşında hayatını kaybeden ünlü sanatçı Bülent Ersoy'un annesi Necla Poyraz için cenaze töreni düzenlendi. Törenin ardından Poyraz Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. "Benim günahlarımla onu cezalandırma" dikkat çeken sözü. Cenazede saçlarıyla yüzünü kapatan Bülent Ersoy'un annesinin tabutu başında "Allah'ım anacımı cezalandırma, varsa günahlarını affet, benim günahlarımı onu cezalandırma" diye dua etti. Cenazede ünlü modacı Nur Yerlitaş'ın vefatı üzerine de kısa bir değerlendirmede bulunan Ersoy, 2 saat arayla Nur 1.30'da, annem 8'de, ben bazen sallarım kusura bakmayın 2 saat dedim ama epey varmış şeklinde konuştu. Gülben Ergen'in kolunda yürüdü. Bülent Ersoy cenazenin ardından Gülben Ergen'in kolunda defin yerine kadar yürüdü. Öte yandan cenaze namazı sırasında sık sık sosyal mesafe uyarısı yapıldı ve namaz bu kurala uygun kılındı sevgili izleyiciler. Bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.